Gerisini ben bilmem işimdir. Merhaba arkadaşlar, DC Unıverse hoş geldiniz. Şu gerizekalıyla konuşuyorum ben. Şunu ben kırmaya çalışıyorum artık ya. Of, kırsana.
Ne dedi?
Kır kır kır.
Elinde portalı var. Seni gebertirim.
Gebertemezsin çünkü aynı oyunda değiliz. <laughs> Al lan artık, al al. Aa! Oğlum.
Ben sana tanımışsız keselim mi bir ara?
Bana vuranlar. Aa! Yapmayın lan şöyle. Kesin dövüyorum sizi hadi. İlla dayaklıksınız ha. Vurmayın lan, vurmayın. Tormentor senin ağzını. Gel buraya. Gel buraya Tormentor. Al bakayım Tormentor. Hı, Tormentor. Adam ol birazcık Tormentor. Hadi Tormentor. Hadi bismillah. Şimdi tepelere çıkacaktım. Yüksek yüksek tepelere. <laughs> Şimdi bunu mu?
Sen mi?
Ya bunun kafasını şöyle. Öl öl.
Kardeşim senin kafan güzel mi? Değil mi?
Af, adamın işi be, ben ne yapayım?
Bana kafana göre hepsi belirtirsin.
Aa, Allah, birisi bana stun yaptı. İlerleyemiyorum. Ay. Bu ne lan, tepelerden alalım. Defend Hazmut, Hazmut, Hazmort. Hazgöt. Ne dedim lan ben? Aa, bunu kaldırabiliyoruz mu lan? Aa, ya. Evet, kaldır lan şunu geri. Oha, havada kaldı. Sonunda ya. Ya bırak gitsin ya, bırak bırak. Oha lan, ne oluyor adama? Ya. Ya yavrum. Oh lan. Kurtuldum bundan.
Oha.
What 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 what.
Ben odayı kıracağım.
Oo, ben adamların grubu varmış, gruba katıldım. Harikayım be. Oğlum o kadar iyiyim ki oyunda beni gruba katmak istiyorlar. Yani o kadar.
Allah belanı versin.
Durun lan, şurayı inceliyorum şerefsizler. İnceledim bir bok olmadı. Neyse, ben şu adamı koruyacağım. Hadi gel artık, sen korunan şerefsizsin. Sen oğlum. Oğlum ya. Heh, sonunda be. Hamza Officer gördüm yani, Hamza. Yetti lan bu Hamzalar. Uaa! Hazmat yazıyorum lan, Hamza diyorum onlara. Ölsene lan. Oğlum ne yaşıyorsun lan? Ölsene. Gerisi öl lan. Şerefsize bak, hala ölmüyor. Lan ölsene, ne ayağını yaşıyorsun oğlum sen? Ne ayaksın lan sen? Ne ayaksın oğlum? Ne ayaksın lan sen? Ne ayaksın lan sen? Ne ayaksınız oğlum siz?
Ha.
Buraya ne biçim insansın sen?
Olay yapalım mı?
Al lan al. Ha sonunda be.
Hattir ya. Halüsinasyon. Halüsinasyonlara karşı dövüşüyorum. Benim adam o kadar mı salak lan? Halüsinasyonlara karşı dövüşüyor.
Evet mal.
Bana çekmiş.
Haklısın.
Vur lan. Vur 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 vur. Al lan. Hadi lan. Şu gerizekalı bir saattir koruyamadım. Nerede, ne yapacağım ben bunu?
Sen de geri zekalı olduğun için anladım.
Hayır. Adam süper havalı. Ondan ben. İşte bak bu adam benim. Şu hırsıza benzeyen.
Görmüyorum.
Ya nerede lan şu Hamza Officer?
Görmedim.
Ha Hamza Officer. Hamza seni koruyacağım. Yapma Hamza yapma.
Lan.
Hamza yere düşme öküz.
Acaba kaç izlenme oluyordur amına?
Hamza var ya senin. Ne biçim Hamza'sın lan sen?
Eski kanalımın reklamı. Eski kanalımda neden video çekemediğimi söylüyorum. Çünkü ben 3 dakika içinde yasaklıyordu.
Çünkü ya Allah'ım ya bir saattir.
YouTube.
Hamza Officer'ları koruyamıyorum. Hiçbir Hamza Officer'ı koruyamam. Çünkü onlar Hamza. Hamza dayım var lan. Ne daha?
Hamza diye yeni bir tür çıktı.
Evet Hamza Officer. Bu ne lan? Nereden vuruyorlar lan?
Tüm görevlerime yardım edeceksin ha.
Ne? Ha doğru. Yap.
Ben oyuna başladım mı tüm görevime yardım edeceksin.
Ederiz kardeş. Hamza!
Iş, kro.
Oğlum bir tane Hamza. Hamza ölmek üzere. Hamza geldim Hamza. Hamza geldim Hamza. Hamza da geldim.
Hamza diye bir tür var lan.
Evet. Hamza şu an yardım istiyor. Hamza! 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 Hamza ne yaptılar sana? Hamza öldün lan Hamza.
Hamza eşittir.
Hamza ne yaptılar sana? Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah. Oğlum ona vurmayacaksın öküz buna. Ya Allah ya. Allah'ım böyle işte.
Ben aya kaçıyorum. Arkadaşlar ikimiz de 12 yaşındayız.
Dev lan şuna dev. Lan abi patlasana lan gerizekalı şey. Ne biçim gerizekalı? Aa.
Orada da yok yok.
O alın lan bunu. Hala mı ölmediniz oğlum? O zaman bunu da alın. Aa. O zaman sen bunu al. Sen de bunu al. Lan niye olmadı? Alın lan benim silahım daha havalı. Ölsene ana öyle öyle gerizekalı. Ha Hamza. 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 Hayır Hamza'ya ben yardım edeceğim. Hamza'ya ben yardım edeceğim ama Hamza ya.